Seni ne korkutur? Örümcekler mi? Yükseklik mi? Yoksa topluluk önünde konuşmak mı? Bunların hepsi çocukça korkular. Peki ya sana dünyadaki en verimli korkunun şu an olduğundan daha aptal, daha zayıf ve daha sıkıcı olma korkusu olduğunu söylesem? Eğer bu korku sana tanıdık geliyorsa yalnız değilsin ama kesinlikle çok nadir bir gruba aitsin. Bu o pazar akşamı hissettiğin duygudur. Tavana bakıp bir haftanın daha geçtiğini ve daha iyiye gitmediğini anladığın o an sadece yaşadın. Saatlerini sosyal medyada gezinerek harcadın. Bir gün sonra unutacağın bir diziyi izledin ve kafanın içindeki o sessiz, pis ses fısıldar. Dejenere oluyorsun. Bu bir ölüm korkusu değil. Bu anlamsız bir yaşam korkusu. Beş yıl sonra aynaya bakıp bir zamanlar olduğun o hırslı insanı tanıyamama korkusu. Onun yerine tüm becerilerini ve hayallerini kaybetmiş, yorgun, sönük bir kopyasını görme korkusu. Neden böyle hissediyoruz? Cevap fizikte. Entropi yasası. Evren kaosa eğilimlidir. Bu bir kural. Her şey müdahale edilmezse düzenden düzensizliğe doğru hareket eder. Kanepede yatarsan kasların büyümez. Beynini çöp içerikle beslersen daha keskin olmaz. Mevcut seviyeyi korumak bile bir iştir. Dejenerasyon ise varsayılan yoldur. Hiçbir şey yapmadığında olan şey budur. İkinci bir psikolojik ilke daha var. Kayıptan kaçınma. Psikologlar, bir şeyi kaybetmenin acısını eşdeğer bir şeyi kazanmanın sevincinden iki kat daha güçlü hissettiğimizi söylüyor. yüz dolar kaybetmek, yüz dolar bulmaktan daha çok acıtır. Aynı şey becerilerin için de geçerli. Zaten bildiğin bir şeyi kaybetme korkusu inanılmaz güçlü bir motivasyon kaynağıdır. Steve'i düşünelim. on yıl önce şirketteki en iyi programcıydı. Tüm yeni framework'leri biliyordu ama sonra rahatladı. Öğrenmeyi bıraktı. Neden ki? Zaten iyiyim diye düşündü. Bugün yazdığı kodlar eskidi ve genç programcılar onu fersah fersah geçiyor. Steve sadece büyümedi, aynı zamanda geriledi, dejenere oldu. Bu korkuyu yaşayan insanlar neredeyse her zaman bir üçüncü özelliğe sahiptir. Gelişim zihniyeti. Zekanın ve yeteneklerin doğuştan verilmediğine, çabanın bir sonucu olduğuna inanırlar. Bu yüzden onlar için eylemsizlik sadece bir dinlenme değildir. Daha kötü olmak için bilinçli bir seçimdir. Kendi potansiyeline ihanettir. Peki, bu varoluşsal dehşetle ne yapmalı? Onu şarapta veya dizilerde boğmaya çalışma. Onu yakıt olarak kullan. İşte dejenerasyon korkusunu ana motoruna dönüştürmek için beş adım. Birinci adım, dejenerasyonu tanımla. Kişisel olarak senin için dejenerasyon ne anlama geliyor? Son derece spesifik ol. beş kilometre koşamayacak olmak mı? İspanyolcayı unutmak mı?
Yeni teknolojiler hakkında sohbet edememek mi? Kendi iblislerini bir kağıda yaz. Onlara bir isim ver. İkinci adım, antivizyon panosu. Herkes hayal panosu yapar. Sen bir korku panosu yap. Eğer pes edersen gelecekteki kendinin net, itici bir resmini oluştur. Gözleri boş, iki kelimeyi bir araya getiremeyen göbekli bir versiyon. Bunu görebileceğin bir yere as. Bu senin anti motivasyonun. Herhangi bir pozitif olumlamadan daha iyi çalışacaktır. Üçüncü adım, bakım rutini. Bir beyin ve vücut hijyeni rutini oluştur. Bu rekor kırmakla ilgili değil. Bu yokuş aşağı yuvarlanmamakla ilgili. Günde yirmi sayfa kitap, on beş dakika dil pratiği, haftada üç antrenman. Bu eylemler entropiye karşı senin barajındır. Seni dağılmaktan alıkoyan sarsılmaz bir rutin. Dördüncü adım, üretken rahatsızlık. Korkun, konfor alanını işaret eden bir pusuladır. Ne zaman kendini fazla rahat hissedersen, büyümeyi bırakıp çürümeye başladın demektir. Bilinçli olarak rahatsızlığı ara. Seni korkutan bir proje al. Çok karmaşık görünen bir şeyi öğrenmeye başla. Gelişim sadece yeteneklerinin sınırında gerçekleşir. Beşinci adım, öz denetim. Her üç ayda bir kendini dürüstçe denetle. Kendini kandırmadan. Son üç ayda ne öğrendim? Hangi becerilerimi geliştirdim? Hangi kitapları okudum? Hangi konuda zayıfladım? Kendi gelişiminin acımasız bir muhasebecisi ol. Rakamlar yalan söylemez. Sonuç olarak, eğer ana korkun dejenerasyon ise tebrikler. İnsanların çok küçük bir yüzdesine aitsin. Bu bir nevroz değil. Bu bir akıl sağlığı işaretidir. Tüketimi ve konforu teşvik eden bir dünyada sen mücadele yolunu seçtin. Başkaları örümceklerden korkarken sen boşa harcanmış potansiyelden korkuyorsun. Ve bu sahip olunabilecek en asil korkudur. Çünkü o hayattayken ölmeni engeller.